Dostlarım herkese merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bitget borsasının düzenlemiş olduğu Candybomb etkinliklerine katılacağız. Dostlarım ödül havuzumuzda 1 BTC'lik ödülümüz var. Catboy tokenumuz, Pump tokenumuz ve Ale tokenumuz var. Bu videoyu çekmek için biraz bekledim çünkü tek bir yatırma işlemi yaparak 3-4 tane etkinliğe katılmanızı istedim. Daha fazla her etkinlik için tekrar tekrar yatırım yapmanızı istemediğim için tek bir işlemle 4 tane etkinliğe katılacağız. Nasıl yapacağız? Catbomb sayfasına giriş sağlayacağız dostlarım. Hemen bakın burada 7 tane aktif görev çıkacak. Yalnız bizi 4 tanesi ilgilendiriyor. 4 tanesine katılacağız. Dostlarım öncelikle BTC'den başlayalım. Nasıl yapacağımızı sizlere anlatalım. Dostlarım burada USDT yatırma ve BTC yatırma görevleri var. BTC biliyorsunuz çok fazla fee istiyor ama Bitget borsasının şöyle bir güzelliği var. BTC'yi BNB ağında yatırabiliyorsunuz ve fee çok düşük oluyor. Dilerseniz buraya katılıp 3 BTC'yi bölüşebilirsiniz ama benim size önerim şuradan 1 BTC'lik ödül havuzundan yararlanmanız. Nasıl yapacağız? Tabii ki USDT yatırarak ne kadar yatıracağız? Hemen sayfayı aşağıya doğru kaydıralım. Dostlarım BTC ödül havuzunu geçtim. Dostlarım burada hemen şurada gördüğünüz gibi 30 USDT eğer yatırırsanız bir bilet, 100 USDT yatırırsanız 2 bilet kazanacaksınız. Bu iki bilet toplam bilet sayısına bölünerek sizin payınızı belirleyecek. Şu anda 23.000 tane bilet olmuş. Örnek veriyorum bu 25.000 tane oldu. 1 BTC'yi 25.000'e bölüp kaç tane biletiniz varsa size o kadarını verecekler. Hemen şuradan spot işlem hacminden de spot işlem yaparak da buradan BTC ödül havuzundan yararlanabiliyorsunuz. Bilet kazanabiliyorsunuz. Bunun ödül havuzu biraz daha düşük. 0.3 BTC'lik. Hemen geçelim diğer etkinliğimize. Dostlarım tüm etkinliklere katılmadan önce önce katıl butonuna tıklayacaksınız. Şimdi dostlarım diğer etkinliğimizde bu Catboy etkinliği. Bu henüz başladı. Hemen nasıl katılacağınızı tekrar göstereyim. Şu ana sayfada bende katılındı yazan yerde size katılı çıkacak. Katıla tıklayın ve etkinliğe katılın. Öncelikle hiçbir işlem yapmadan önce bunları yapın. Daha sonrasında dostlarım USDT yatırma görevi. Burada da ödül havuzumuz belli. Yine aynı şekilde sayfayı kaydıralım. 30 USDT için bir bilet, 100 USDT için 2 bilet. Katılma işleminizi öncelikle bu sayfaların hepsine girin, katıl yapın. Daha sonrasında 30 dolarımızı gönderelim ya da 100 dolarımızı. Bir diğer etkinliğimiz Pump etkinliğimiz. Hemen şuradan Pump'a da girelim. Yine aynı şekilde zaten olayı çözmüşsünüzdür. Katıl yazacaksınız. Daha sonra bakın USDT ödül havuzu var yine burada. Toplam ödül havuzumuz bu kadar. Kişi başı maksimum bu kadar kazanabilir. Dağıtılmış biletlerimiz bu kadar. Yine USDT yatırarak bilet alacağız. Hemen inelim sayfaya.
Burada bir değişiklik yapmışlar. 100 USDT yatırıp bir bilet alabiliyorsunuz. Buradan da bir biletle ödül havuzuna katılabilirsiniz. Örnek veriyorum, 100 USDT attınız. BTC ödül havuzundan 2 bilet kazandınız. Candy Bomb'dan 2 bilet kazandınız. Candy Bomb, Catboy'dan 2 bilet kazandınız. Pump'tan kazanamadınız. 100 dolar attıysanız bir bilet kazandınız. En son etkinliğimizde hemen sayfanın en altındaki Ale etkinliği. Bunda da USDT kısmı kabul ediliyor. Yine aynı şekilde katıl kısmına tıklamanız gerekiyor. Daha sonra USDT yatırma havuzu toplam token sayımız belli. Hemen aşağı inelim. Burada da kaç bilet kazanabiliyoruz? Herhangi bir işlem yapmadan. Bunda da aynı şekilde 30 USDT'ye bir bilet, 100 USDT'ye 2 bilet. Dostlarım anlatacaklarım bu kadar. Spot işlem yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bu etkinliklerin içerisinde bazılarında referans etkinliği de var. Örnek veriyorum dostlarım. Hemen şurada referans, kendi kendinize referans kasmak istediğiniz ya da bir arkadaşınız, çevrenizde dostunuzu getiriniz. Bir referans, bir bilet olarak hak kazanılıyor. Yalnız burada 100 USDT atıp bir işlem yapması gerekiyor. Anlatacaklarım bu kadar. Zaman ayırıp dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Buradaki videoyu çekmemdeki amaç tek bir bakiye yatırarak 3-4 farklı etkinliğe katılmanızdı. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.